Güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma'dır der Allah Resulü. Bu mübarek güne ulaşırken, kıymetli hocalarımızın sohbetleriyle huzuru soluyacağımız, kelamların en güzelini kıymetli hafızlarımızdan dinleyeceğimiz, birbirinden güzel musiki eserlerini icra edeceğimiz Cuma'ya Doğru programında bu hafta kulluğun zirvesi İhlas konusunu Diyanet İşleri Başkanlığı Umre Hizmetleri Daire Başkanı Yaşar Çapçı ile konuşuyoruz.
Duaların kabul olacağı Cuma gecesinde mümin gönüllerin dualarında buluşacağız ve sizlerle beraber Cuma'ya doğru huzurlu bir yolculuğa çıkacağız.
Necip Karakaya'nın sunumuyla Cuma'ya Doğru programı Perşembe akşamı saat yirmi bir otuzda Diyanet T V'de.